Aşağıdakilerden hangisi Nizamiye Medresesi'nin açılma nedenleri arasında gösterilemez diyor. Büyük Selçuklu Devleti'nin en önemli eğitim kurumlarından birisi olan, Büyük Selçukluların en önemli eğitim kurumlarından birisi olan Nizamiye Medresesi, Vezir Nizamülmülk önderliğinde açılıyordu. Nizamülmülk önderliğinde açılıyordu. Arkadaşlar, bu medreselerle devlet adamı ihtiyacı karşılanmak istenmiştir. Medreseler pozitif bilimlerle ilgili çalışma yaptığı için bilimsel çalışmalara ortam hazırlamıştır. Türkçeyi resmi dil haline getirmek, Büyük Selçuklu Devleti İran kültürünün etkisinde kaldığı için Türkçenin gelişimi için olumsuz bir devlettir ve bu yüzden Türkçeyi resmi dil haline getirmek gibi bir çalışması ne devletin ne de Nizamiye Medresesi'nin var. Batinlik tarikatını etkisiz hale getirmek, belki bunda çeldirici olarak takılabilirsiniz ama Büyük Selçuklu Devleti'nde Batinlik tarikatı en önemli sorunlardan birisi arkadaşlar. Yıkıcı faaliyet, Hasan Sabbah önderliğinde yıkıcı faaliyet gösteren Batinlik tarikatının bu dönemdeki çalışmalarını ve yaptığı propagandaları önlemek amacıyla Nizamiye Medresesi'ni ve burada yetişen kişileri kullanıyorlar. Dini araştırmalar yapılmasını sağlamak, medrese bir eğitim kurumudur. Temeli dini eğitimdir. Bu yüzden dini araştırmalar yapılmasına katkı sağlar, dini çalışmalara katkı sağlar. Bununla beraber bilimsel çalışmalara da zaten yer vermiştir. B şıkkında da söylediğimiz gibi. Nizamiye Medresesi'nin açılma nedenleri arasında gösterilemeyecek şıkkımız C seçeneği arkadaşlar.